Merhaba, sizlere bugün e, Face sayfama koymuş olduğum su taşı modelli bebek battaniyesini göstereceğim. Benim kullanmış olduğum ip Nako e, Baby e, ipini kullandım. Fakat şimdi e, gösterme amaçlı size e, lif ipliklerinden e, göstereceğim. E, iki renk yine lif ipliği kullanacağım. Şimdi bunların yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi e, zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bağlıyorum. bir, iki, ortasına batıyorum. bir, iki seferde çıkıyorum. Tekrardan batıyorum. bir, iki. İlk yaptığımdan birlikte üç tane yaptım. bir, iki tane ortada zincir çekiyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki tane. Şöyle arada boşluk var. Üçer üçer yaptım. Dönüyorum. bir, iki, üç. Her dönüşte üç tane zincir çekiyorum. Tekrardan bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ortada bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrardan yapıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet. Şu an iki tane yaptım. bir, iki, pardon. Pardon. Şimdi burada bitirdik. Şimdi üstüne alıyorum. Şu en son yapmış olduğum trabzanımın üstünden batıyorum. bir, iki, üç seferde çıkıyorum ve döndüm. Tekrardan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine ortasına batıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki tane yapıyorum. bir, iki. Şurada üç tane oldu trabzan. Ortaya iki tane zincir çektim. Tekrardan bir, iki, bir, iki, bir, iki doldurmuş olduk. Tekrardan üstüne aldım. En son yapmış olduğum trabzanın üstünden batıyorum. bir, iki ve üç sefer bunu çıkıyorum. Ben bunun ölçüsünü seksen beş santimetre olaraktan yaptım. Bunu seksen beş santim örelim. Sonra öteki rengimizi de örelim arkadaşlar. Kenarları nasıl birleştirdiğimi size ondan sonra göstereceğim. Ama bunu ben çok fazla seksen beş santim olaraktan örmeyeceğim. Birazcık öreceğim. Sonra sarıyı da birazcık örüp ikisini birlikte yapıp tekrardan kenar beyaz kısımlarını göstereceğim size.
Evet, şimdi ben hem sarısını hem de e, morunu ördüm. Şimdi kenar birleştirmelerimizi göstereceğim nasıl olduğunu size. Beyaz ipliğimi aldım. Sabitledim. bir, iki. Şu arayı şimdi doldurtacağım. bir, iki seferde çıkıyorum çünkü ben oraya. iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki. Mümkün olduğu kadar burayı doldurtalım arkadaşlar. Sonra dönüyorum hiç zincir çekmeden. bir, iki, şu yanları vardı ya üç tane yaptığımız, bir, iki, bir, iki. Tekrar batıyoruz yandakine, bir, iki. Siz bunları istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Benim bu renkler çok hoşuma gitmişti, o yüzden aldım ben bunları, yaptım. Lif ipinden de çok yumuşak oluyor. Bundan da denemenizi tavsiye ederim ama benim kullanmış olduğum Nako Elite Baby yünlerinden kullandım. Onlar da daha bir tok gösterdi ama şu an lif ipine bakıyorum. <laughs> Lif ipi de yumuşacık olmuş. Evet, şimdi bu kenarı böylesine aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çünkü birleştireceğiz biraz da. Böyle aşağı doğru hiç arada zincir çekmeden iki seferde iniyoruz. Evet, yine şu aşağıda başladığımız yere geldik. Burayı da mümkün olduğu kadar sıklıkla dolduruyoruz. Evet, burayı da doldurtuyorum. Evet. Şimdi bu kenarı da bitiriyoruz.
Kenarda yukarı doğru arkadaşlar. Burada nasıl yaptıysak aynı şekilde bu tarafta da aynısını yapıyoruz. Bitireyim ben bunu. Ondan sonra sarıda birleştirmesini göstereceğim size. Evet, ben şimdi ikisini birlikte yaptım. Ee, bunu komple, yani ilk yapacağınız şeyi komple baştan sona kadar e, beyazlarını geçmeniz gerekiyor. E, ikinci ekleyeceğiniz motifin ise e, yarısına kadar gelmeniz gerekiyor ve bir tek e, bir köşesini bırakmanız gerekiyor birleştirmek için. Şimdi o birleştirmeyi de ben size göstereceğim. Şimdi şu üç tane yapmış olduğumuz, nerede bunun üç tanesi? Heh, şurada. Burada üç tane yapmış olduğumuz şeyden alacağız. Şöyle bir, iki ve üçüncü sıralarını biz kullanacağız bunun. Şimdi buradan ben başlıyorum. Tek seferde çıktım. Pardon. Pardon, şunu çünkü batmamışım. İlk önce buradan bir tane batıyoruz. bir, iki yapıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Dediğim gibi şuradan bir, iki ve üç. Şuradan alıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Sonra tekrardan bir ve iki yapıyorum. Dönüyorum, burada ikincisini alıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Tekrardan bir, iki yapıyorum. Son kalan şuradan alıyorum. Birleştiriyorum. Dedim e, size arada hiç zincir çekilmeyecek. Bir yandaki boşluğa atlıyorum. bir, iki yapıyorum. Tekrardan bu ötekinde yapmış olduğumuz üçlü trabzonun deliğinden giriyoruz. Tek seferde çıkıyorum. Tekrardan bir, iki yapıyorum. Alıyorum. Tek seferde çıktım. Tekrardan bir, iki yapıyorum ve son olarak buradan batıyorum. Yandakine geçiyorum. bir, iki yapıyorum. Tek seferde çıktım. bir, iki yapıyorum. Tek seferde çıktım. bir, iki yapıyorum. Tek seferde çıktım. Bu böyle arkadaşlar. Aşağıya doğru aynı şekilde bir, iki yaptım. Şu üçlü yapmış olduğum trabzanın üstünden yapıyorum. bir, iki yaptım. Tekrardan buradan girdim. Tek seferde aldım. bir, iki yaptım. Buradan battım.
Tek seferde çıktım. Bakın arkadaşlar, modelimiz böyle olacak. Son kaldı. Bir iki tane kaldı son. Onları da yapalım. Bir, iki. Tekrardan şu yapmış olduğumuz trabzanın tersine çevirip de ben alıyorum arkadan. Tek seferde. Tekrardan bir, iki. Bu şekilde. bir, iki. Son bir tane kaldı. bir, iki. Son. Morun da sonu. bir, bir, iki, bir, iki ve sonuncu geçtim. Şimdi buradan arkadaşlar kopartmıyoruz. Kopartırsak bu, bu şekilde kalır, yani olmaz. O yüzden bunu bu tarafa doğru çekiyoruz. Şu başta doldurmuştuk ya, oradan tekrardan içine birkaç tane dolduruyoruz. Ve bunu da şu trabzana bağlıyoruz ve bitiriyoruz. Bağlama şeklimiz, birleştirme şeklimiz bu şekilde oluyor. İpliklerini falan tabii temizlemedim şu an yaptığım için yani. Modelimiz bu. Su taşı modeli olaraktan geçiyor. Hatta ben motifi birbirlerine birleştirirken şurada bir dikkatsizlik yapmışım ama sonuçta model aynı. Yani ilk başladığınız yerlerden birleştireceksiniz. Birleştirme yerimiz de bu şekilde gösterdiğim gibi. İyi seyirler diliyorum.